Bilmiyorum Deme kanalından herkese selam arkadaşlar. Bilgisayarımızı çalıştırıyoruz. Ekrana görüntü gelmiyor. Monitör siyah ekranda kalıyorsa ve bilgisayarımız da bu derecede kapanmıyorsa yapmamız gereken bazı talimatlar var arkadaşlar. Onları uygularsak bilgisayarımız sağlıklı bir şekilde başlayacaktır. Burada 4 tane sıkıntımız olabilir. RAM'ler, ekran kartı, işlemci ve power gücümüz arkadaşlar. Power Supply'de eğer bilgisayar kapatamıyorsak ilk önce Power Supply'in kendi tuşundan kapatabilir ya da direkt kablosunu çekebilirsiniz. Bilgisayarınızı başlattığınız zaman yapmanız gereken ilk şey arkadaşlar, burada anakartın sağ tarafında debug dediğimiz ledler var arkadaşlar. Bu ledler bizlere sorunları gösteriyor. Bakın bu sorunların eğer yanıyorsa sürekli yanan kısım sıkıntının olduğu bölgedir arkadaşlar. Bakın şimdi burada 4 tane ledimiz var. CPU, RAM, VGA ve boot arkadaşlar. CPU dediğimiz işlemci ile alakalı, VRAM dediği RAM ile alakalı, VGA ekran kartı ve sizde genellikle RAM olarak uzun yanabilir. Eğer böyle bir sıkıntı varsa, bu bilgisayarda vardı. Buradaki RAM slotlarının tozlanması, temassızlığından kaynaklanan bir sıkıntıdan dolayı bilgisayar kasa açılmıyordu arkadaşlar. Eğer VGA olarak bir LED yanıyorsa, hata veriyorsa ekran kartınızın güç kablolarına dikkat edin. Oraları temizleyin ve ekran kartınızda güncel olduğuna emin olun arkadaşlar. Bu şekilde ama en basit yolda RAM'lerin slotlarının temiz olması önemli. Tozlanmamış olması önemli. Buraya bir iki üfleyin arkadaşlar. Aynı zamanda RAM'in üzerindeki bu sarı alan, gördüğünüz manyetik alan bir ufak silgiyle silebilirsiniz. Ekstradan da ekranda gördüğünüz bu BIOS pilini de çıkartıp bir 10 saniye sonra tekrardan takabilirsiniz arkadaşlar. Sorunuz çözülecek.